Merhaba, bugün sizlere zirai mücadelede doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesini açıklamaya çalışacağım. Özellikle çok spor veren bitki hastalıklarının savaşımında biz genellikle başarısız oluyoruz. Bunların nedenlerinden bir tanesi de sporlarının hidrofob olması. Yani suyla herhangi bir şekilde interaksiyona geçtiklerinde sudan etkilenmemeleri, ıslanmamaları ve böylelikle suyun içerisinde bulunan ilaçtan hiçbir şekilde etkili kontrol yapılamamasıdır. Örneğin burada görmüş olduğunuz turunçgillerde yeşil küf, Penicillium digitatum ve Penicillium italicum sporlarını portakal meyvesine tamamen kaplamış halde görüyoruz. Ve bunlar şu anda uçmaya hazır haldeler. Herhangi bir şekilde buna ilaçlı su ile püskürtme yaptığımızda bu sporlar ilaçlı sudan etkilenmeyecek, ıslanmayacaklar ve doğada, etrafta veya paketleme evi tesislerinde her tarafı uçuşacaklardır. O nedenle biz turunçgillerde yeşil küf ya da mavi küf ile enfekte olmuş meyveleri yurt dışına veya yurt içine herhangi bir şekilde nakil yaparken nakil süresince sporulasyona geçer ise bunların bir tek sporu dahi hastalık oluşturma yeteneğine sahip. Ve son varış yerine geldiğinde meyvelerin çürümüş halde veya çürümeye başladığı haldekini görmüş olmaktayız. Örneğin burada önce beyaz hifler ile başlamakta. Daha sonra bunlar küfün cinsine göre mavi ya da yeşil hale alabilmektedir. Limon, portakal, greyfurt, bunların mandalina özellikle bizim bölgemiz için düşündüğümüzde majör patojen, majör hastalık Penicillium italicum, Penicillium digitatum'dur. Şimdi bunların bakın ilaçlı su olarak farz ettiğimiz kabın içerisine silkeliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sporlar burada uçuşuyorlar. Milyonlarca spor var burada. Şöyle karıştırıyoruz ve kesinlikle bunların sudan etkilenmediklerini ve suyun üzerine kaldığını, hiçbir şekilde ıslanmadığını görüyoruz. Bu bize şunu getiriyor. İlaçlamalarda, kimyasal olarak yapılan ilaçlamalarda başarısızlık olarak sonuçlanıyor. Nitekim bizim şu anda ruhsatlı olan bitki koruma ürünleri içerisinde penicillium hastalıklarına karşı çok etkili diyebileceğimiz herhangi bir preparat maalesef bulunmamaktadır. Bu nedenle bu patojenler yıllar içerisinde Çok fazla spor ürettikleri için hem dayanıklı birey oluşturuyorlar hem de etrafa yayılarak hastalıklarını daha da artırarak devam ettiriyorlar. Buna hemen bir benzer örnek vermek gerekirse kurşuni küf hastalığımız gelmektedir. Yaklaşık 400 civarında bitkiyi hastalandırmakta. Çiçekten, çilekten, bağdan, domatesden, her türlü sebzeden hastalandırma yeteneğine sahip bir patojen. Kurşuni küf hastalığını neden olan patojenimiz Botrytis cinerea. Bu nedenle bir yara patojenidir. Özellikle oportunist patojendir. O da aynı penicillium gibi milyonlarca spor verir. Hafif gri renklidir sporları ve üreticilerimiz bunu çok yakından bilirler. Ve biz bunlara ilaçlı su attığımızda serada veya açık alanda çok hızlı bir şekilde sporları etrafa kendi elimizde dağıtmış, yaymış oluruz. O nedenle eğer bunun içerisine, ilaçlı suyun içerisine yayıcı yapıştırıcı koysak dahi ıslanmıyorlar. Dolayısıyla biz bu nedenle bunların savaşımında mutlaka sporulasyona geçmeden önce bitki hastalıklarında genel bir kavram olarak hastalık belirtileri görülmeden önce, sporulasyonu şu sporu görmeden önce ilaçlamamızı tamamlamış olmamız gerekiyor. Bir başka örnek vermek gerekirse yine bizim savaşımda çok güçlükle karşılaştığımız bir başka hastalığımız külleme hastalığı. Külleme hastalığı Erysiphe türlerinin neden olduğu külleme hastalıkları da çok geniş bir bitki konuşusuna sahip. Bunlar da aynı şekilde ilaçlı suyla etkilenmezler, hidrofobdurlar. Yine bir başka örnek mildiyöler. Mildiyöler de aynı şekilde kesinlikle etkilenmiyorlar. Bir başka, bunların tam tersi, buna başka örnek vermek gerekirse beyaz sinekler. Seradaki beyaz sinekler de hidrofobdur. Yani biz ilaçladığımızı zannederken onların kanatlarına üstüne gelen herhangi bir ilaçlı su damlacığı, hele hele bu damlacıklar büyükse kesinlikle bunlara etki etmezler. Yani bunlara beyaz sineğe, tripse veya yaprak bitlerine karşı biz ilaçlamada başarısız oluyoruz. Buna karşı ne yapılabilir? Ancak bunlar eğer konukçular ilaçlıysa bunlar üzerinde gelişirken etkili olabilir ilaçlar. Yani domatese ilaçlıyorsunuz beyaz sineğe karşı. Trips ya da beyaz sinek orada emgisini yaparken ilacı bünyesine alırsa etkili olabilir. Tabi bu bize ilaçların kalıcılığıyla bir kalıntı sorunu ortaya çıkarıyor. Bunu önlemenin, bu sorunları önlemenin, yani hidrofob patojenleri ya da zararları önlemenin bir diğer alternatif yolu var. O yolda Elektrostatik ilaçlama. Yani ilaçlama suyuna eksi yük vererek patojenlerin sporlarını artı yük olarak düşünürseniz zıt kutuplar birbirini çeker mantığıyla çok rahatlıkla havada uçuşan ya da bitki üzerinde bulunan sporları hidrofob olsalar bile elektrostatik ilaçlama yöntemiyle 40 mikrondan daha düşük damlacıklarla bunların sporlarını kendilerine çekerek mıknatıs gibi öldürme ya da etkisiz hale getirmeleri mümkün. Normal olarak özetlemek gerekirse diğer yaptığımız ilaçlamalar çok fazla etkili değil. Hastalığı kendi elimizde yaymış oluyoruz ve böylece popülasyon giderek artmakta, yıllar içerisinde artmakta ve biz her sene sera alanlarımızda veya açık alanlarımızda veya turunçgil alanlarımızda mutlaka, bakın şu anda mevsime gidin, mutlaka her yerde turunçgil, yeşil küf, mavi küf ya da seralarda şu anda kurşuni küf veya beyaz sinek ilaçlamalarını yapmak zorundayız. Çünkü etkisiz olunca biz bir daha yapıyoruz, bir daha yapıyoruz, bir daha yapıyoruz ve bu bize hep ilaç kalıntısı olarak geri dönmekte, artı ekonomik olarak anlamını yitirmektedir. Teşekkür ederiz.